Dizilerde insan fıtratının özelliklerine hassasiyet gözetilmeden, efendime söyleyeyim ruhun ne kadar kırılgan bir varlık olduğu tamamıyla göz ardı edilerek sunulan bir şiddet mefhumuyla karşı karşıyayız. Hakikaten şimdi bir hapishane dizisi izleyecek olursanız baştan size şu muamele yapılıyor. Hapishane dizisi izleyeceksen şiddet göreceksin. Sen bunu seçtin bir kere. Çünkü sen televizyonun karşısına geçip de kumandayı eline alıp bir hapishane dizisi açmayı göze aldığında baştan şiddete maruz kalacağına dair imzayı attın kardeşim. Bize bakış açısı bu. Öyle mi? Çünkü ben eğlenmek istiyorum, değil mi? Çok da böyle sürükleyici geliyor. Tamam mı? Hangi dizi mesela? Oz dizisi değil mi? Bir hapishane dizisidir. Başından sonuna işte çeşitli gruplar vardır. Grupların içerisinde Müslümanlar da var. Müslümanlar da birbirleriyle birlik olup diğerlerini suç ilişkisi kurmuşlar. Onların üstesinden gelmeye çalışıyor. Grupların birbiriyle olan mücadelesi. Bunun içerisinde karakterin hayatta kalma mücadelesi. Şimdi bize verilmeye çalışılan şey şu. Hapishane dediğimiz şey hayatta kalma yeridir. Bir hayatta kalma, bir survival'ın içerisindeysen, değil mi? Ve bu şey kurtlar sofrasının bir üyesiysen şiddeti elbette kullanacaksın, maruz da kalacaksın ve bu şiddeti uygulayacaksın yeri geldiği zaman. Yani ben buna maruz bırakılmak zorunda mıyım peki? Mesela Esaretin Bedeli'ni hatırla. O da bir hapishane filmidir, değil mi?
Abi burada valla sen konuşurken Esaretin Bedeli'ni not aldım, Yeşil Yol'u not aldım.